Yani ya şu, ya şu basamağa doğru hastane önüne geçelim ya da yan yola geçelim.
Ses, ses, geliyor mu ses? Ben katılacağım oraya. Ses. Geliyor. Sağlık ve Sosyal Hizmet Kolu'nda görev yapan kamu çalışanları olarak ortak taleplerimizi ve haklı mücadelemizi daha yüksek sesle haykırabilmek ve hakkımız olanı alabilmek adına sağlık alanında aktif yirmi bir sivil toplum kuruluşu ayrı yönlerimizi bir kenara bırakarak SABİM ismini verdiğimiz platform çatısı altında bir araya geldik. Toplu sözleşme taleplerimizi belirleyerek platformun büyük çoğunluğunun katılımıyla bir iki Ağustos'ta ülke genelinde iş bırakma kararı aldık. Çünkü dövülüyoruz, öldürülüyoruz, her türlü izinde kesilen ek ödemelerle kandırılıyoruz. Ve bunlar yetmezmiş gibi üstlerimizden mobbinge uğruyoruz. Ve sonuç olarak tükeniyoruz. Ödemelerle kandırılıyoruz. Tüm ödemelerin emekliliğe yansımasını talep ediyoruz. Gerçek enflasyon karşısında bizlere yüzde on yedi buçuk zam reva görülürken seyyanen zam ile emekliliğe yansımayan seyyanen zam ile eğitimli olmanın cezalandırıldığı bir tablonun kurbanı oluyoruz. Seyyanen demek eşit demektir. Fakat unutmayalım ki her eşitlik adalet değildir. Adil bir dağılım içinde mesleklerimize sahip olmak için çekilen çilenin, çalışırken yıpranmanın, alınan riskin gözetilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Alım gücümüz büyük bir hızla azalıyorken fazla mesai ücretlerimiz hukuk, iş hukukuna göre normal mesainin iki katı olması gerekirken bizler yarısından az alıyoruz. İnsanlar, sağlık ekibinin hiçbir üyesi artık nefes alamıyor. Daha ne kadar batabiliriz diyoruz ama her geçen gün daha kötüye gidiyoruz. Toplu sözleşme görüşmeleri başladığı bugün belirtmek isteriz ki yetkili sendika Sağlık Sen'in toplu sözleşme teklifinde ileri sürdüğü dayanışma aidatını kabul etmiyoruz. Sendikal İkramiyelerin barajlara bağlanmasını kabul etmiyoruz. Sabit ek ödeme artış talep edilirken bu artışın ayrımcılığa yol açarak tabip dışı kadrolara istenmesini kabul etmiyoruz. Demokratik tepkimizi meşru zeminde göstererek hep beraber tek bir ağızdan artık yeter, hakkımızı verin diyoruz. Biz sağlık çalışanları olarak yanımızda olmaya davet ediyoruz. Bu sebeplerle hakkımız, halkımız ve hastalarımız için ideal bir sağlık sistemi için bugün ve yarın acil işlemler dışında sağlık hizmeti sunumunu durduruyoruz, iş bırakıyoruz.
Şekilde destek göremiyorlar. E, doktorlarımız öldürülüyor, sağlık çalışanlarımız öldürülüyor. Ülkenin her yanında artık şiddet var. Bu şiddete de dur demek için doktorlarımızın, sağlık çalışanlarımızın haklı eylemlerinin yanında olmak istedik.
Şimdi bir halkın
Ondan sonra hastamı aldım. Dört tane hastayla bugün.